Çocuklarda işitme kaybı sıklığı nedir? Yetişkinlerde işitme kaybı neden önemlidir? İşitme cihazları işitme kaybını telafi etmede yeterli mi? İşitme kaybının sebep olduğu problemleri Odyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Bülent Gündüz anlatacak az sonra.
Evet, iyi ki varsın devam ediyor. E, Gazi Üniversitesi Odyoloji Bölüm Baş- Başkanı Profesör Doktor Bülent Gündüz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Kolaylıklar diliyorum size.
Teşekkürler. Bugün işitme ile alakalı e, biraz bahsedeceğiz. E, işitme bir kulak fonksiyonu bozukluğu mudur? Yani nedir işitme sıkıntısı?
Ee, aslında işit, evet, işitme bir kulak fonksiyonu gibi görünse de kulak aslında bir iletim aracıdır.
Hı hı. Hı hı.
İşitme beyinde gerçekleşir. Nihai olarak beyinde son organizasyon şeması oluştuğu için biz beynimizden duyarız.
Hı hı. Hı hı.
Kulak bizim için sadece aracı bir yoldur ama kulakta olabilecek bir problem sesin beynimize, işitme merkezimize ulaşmasını engelleyeceği için doğal olarak bir işitme kaybı ya da bir işitme bozukluğuyla karşı karşıya kalabiliriz.
Hı hı. Peki hocam çocuklarda daha mı sık görünür?
Şimdi şöyle, çocuklarda daha sık görülmüyor fakat çocuklarda işitme kaybının e, önemi çok fazla.
Hı hı.
Neden önemi fazla? İşitemeyen çocuk e, başlangıçta konuşamaz. İşitme ile konuşma arasında büyük bir zincir vardır.
Hı hı.
İşitme zinciri koptuğu anda konuşma fonksiyonu gerçekleşemez. Çocuklar çoğunlukla işitme kaybına müdahale edilmediği takdirde sağır dilsiz olarak hayatlarına devam ederler. Peki tek başına işitme kaybı mı buna, işitme kaybına, işitme kaybı konuşma bozukluğuna mı yol açar? İlk etapta görünen konuşma bozukluğudur ama çocuğun tüm gelişim alanlarını olumsuz yönde etkileyebilir. Çocuğun motor gelişimde dahil olmak üzere, denge fonksiyonları da dahil olmak üzere, psikososyal gelişimde dahil olmak üzere, zeka gelişimde dahil olmak üzere, akademik gelişimde dahil olmak üzere işitme kaybının varlığı çocuğun tüm gelişim alanlarını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle işitme kaybına böyle bütünsel olarak baktığımız vakit yaşlılarda, yetişkinlerde işitme kaybı ve çocuklarda işitme kaybı diye iki ana grup şeklinde düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Çocuklardaki işitme kaybını erken müdahale etmenin işitme kaybını ortadan kaldırdığı gibi çocuğun tüm gelişim alanlarındaki sorunları da ortadan kaldırabilme imkanına sahibiz.
Tamamen kalkabiliyor mu hocam?
Evet, işitme kaybının şöyle bir özelliği var. Yani diğer engel gruplarını düşündüğünüz zaman total mental retarde bir çocuğun normal bir hayatına devam edebilmesi belli ölçülerde sınırlılıkla devam eder. Ya da total görme engelli bireyin tekrar hayatına devam edebilmesi bir takım sınırlılıklar içerir. Ama total hiç duymayan bir çocuğun ya da yetişkinin işitme kaybı giderilebilir. Bu nedenle işitme kaybı diğer, diğer engel gruplarından farklıdır. Bu nedenle de işitme kaybı hakkında ciddi bir farkındalık oluşturmak gerekir. Sadece doğru tanılama, zamanında da tanılama ve zamanında müdahale ile biz işitme kaybını bir engel olmaktan çıkartabiliyoruz.
Hı hı. Peki hocam yetişkinlerde ne gibi şeylere sebep olur?
Şimdi yetişkinlerde biz işitme kaybını çoğunlukla yaşlı grupta görüyoruz.
E, dünyada iki bin yirmi bir yılı itibariyle dört yüz elli milyon civarında bir işitme kaybının olduğu düşünülüyor. Bu dünya yaşlandıkça, ülkemiz de yaşlandıkça işitme kaybının oranının artacağını gösteriyor. iki bin elli yıllarında dokuz yüz milyon insanın işitme kaybı olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi şöyle bir düşünce olabilir. Çocuklarda yüzde on olarak işitme kaybı popülasyonda görülürken yaşlılarda bu oran yüzde otuz beşe çıkıyor. Şimdi yaşlanma dediğimiz şey bütünsel bir yaşlanma. Tüm organlarımız yaşlanıyor ama işitme kaybının şöyle bir özelliği var. İşitme kaybı çözüm bulunmadığı takdirde diğer fonksiyonlarımızı, bilişsel fonksiyonlarımızı, yaşama dair tüm yaşam kalitesini etkileyen fonksiyonlarımızı etkileyebiliyor. O nedenle yaşlılarda içine kapanıklık, hayattan kopma, bir takım psiko-, psikolojik sorunlar ortaya çıkartabiliyor, çıkartabiliyor ve çocuk, yaşlılar kendi dünyalarına kapanıyorlar. Hayatla ilişkilerini koparıyorlar ve bir takım kendilerince izolasyon mekanizmaları oluşturuyorlar. Bu nedenle yaşlılarda da işitme kaybına geç olmadan müdahale etmek gerekiyor. Çünkü işitme kaybına müdahale ettiğimiz zaman sorun ortaya çıkmadan sorunu çözebiliyoruz.
Erken önlemle değil mi müdahale edildiği zaman e, birçok şeyin önüne geçmiş oluyorsunuz aslında.
Evet, şimdi toplumumuzda şöyle bir şey var. İşitme kaybı gözlük gibi çok kolay, göz görme kaybı gibi çok kolay maalesef kozmetik kaygılardan dolayı kabul edilebilen bir şey değil. Aslında toplum olarak bunu aşmamız lazım. Son derece şık, estetik işitme cihazları var.
Hı hı.
Ve işitme kaybına erken müdahale ettiğimiz zaman beynimizdeki yaşlanma, beynimizde işitme kaybına bağlı ortaya çıkabilecek.
Onu soracaktım tam hocam. Beynimizle ne, e, ne gibi zararı var beynimize?
Şimdi şöyle, e, işitme uyaranı beynimize sağlıklı gitmediği sürece başka bir takım fonksiyonlarımız beynimizde yer kaplamaya başlıyor. İşitme öyle bir duyu organ ki bütün duyu organlarıyla bağlantılı. İşitme kaybının yoksunluğu kişinin psikolojisini etkilediği için, hayattan kopardığı için, diğer duyularla entegrasyonunu bozduğu için kişilerde e, yaşlanmayla beraber çalışmalar da bunu gösteriyor. Demans, bunamaya işitme kayıplı popülasyonda daha kolay bir yatkınlık olduğunu görüyoruz. Bu nedenle özellikle yaşlı gruplarda işitme kaybını zamanında çözemezsek o grupların bunama ve demans problemiyle karşı karşıya kalma ihtimalleri artıyor. Bu nedenle işitme kaybı son noktada, evet artık ben duyamıyorum noktasına gelmeden çözümlenmesi gereken bir şey. Bu nedenle de erken müdahale edilmesi gereken bir durum. Nasıl erken müdahale ediyoruz? İyi bir odyolojik değerlendirmeden sonra işitme kaybını tüm yönleriyle ortaya çıkarttıktan sonra son derece basit aslında. Bu kulağımızın yapması gereken görevi dışarıdan bir işitme aygıtına, işitme cihazına yaptırabiliyoruz. Ve hasta uyaranları, sesleri beynine çok rahat işitme cihazıyla taşıyabileceği için beynimiz aktif kalıyor. Halk arasında şöyle bir tabir vardır. İşlemeyen demir paslanır. Biz işitme cihazıyla o eksikliğimizi kompanse etmezsek, gidermezsek beynimizin o bölgesi yavaş yavaş küçülüyor ve atrofiye oluyor. Hücresel bir yıkıma uğruyoruz. Bu nedenle erken dönemde işitme cihazı taktığımızda o bölge canlı kaldığı için yetişkinlerimiz, yaşlılarımız o bölgenin fonksiyonlarını hayatlarına devam ettirebiliyorlar. Şöyle bir şey söyleyeyim size. İşitme kaybı bir şekilde insanlar işitme kaybını tolere etmeye çalışıyorlar ama fark etmişsinizdir. Devamlı duymada zorluk, anlamada zorluk, algılama.
Evet.
Yani ses geliyor ama duyamıyorum. Duyuyorum ama anlayamıyorum, algılayamıyorum, ayırt edemiyorum şikayetleriyle.
O zaman mı hemen müdahale etmeleri gerekiyor hocam?
Evet, şimdi hayır. O noktaya gelmeden işitme kaybı ortaya çıktığı anda hemen müdahale etmek gerekiyor. Eğer geç müdahale edildiği takdirde, işitme cihazıyla hastayı geç buluşturduğumuz takdirde hasta yine anlama ve algılama problemlerini yaşamaya devam eder. İş işten geçmiştir. O nedenle erken tanılama ve erken müdahale son derece önemlidir.
Evet. Hocam peki o işitme cihazı bir süre sonra çıkarılıyor mu? Yani e, onu ömür boyu kullanması mı gerekiyor?
Hayır, hayır. Evet, evet.
O artık bir kulak oluyor değil mi?
Evet, yani gözlük gibi düşünebilirsiniz. Yani bir kulağımızın görevini, kulağımızın yapamadığı görevi işitme cihazına yaptırtarak beynimizin işitsel sahalarının canlı kalmasını, kişinin de yaşam kalitesini muhafaza etmeyi amaçlıyoruz.
Hocam o görüntünün işte toplum, toplumsal bakış açısından hani böyle bir o hem e, kullanan açısından hem de e, dışarıdan göz olarak bu bilinci nasıl değiştirebiliriz biraz daha?
Şimdi bu kültürel bir olay. İşte bu tür e, aydınlatmalar, bilgilendirmeler aslında bu işe yarıyorlar.
Evet.
Şimdi ben Amerika'da kaldığım dönemde, bu konuyla alakalı çalıştığım dönemde çok ilgimi çeken bir şey olmuştu.
Evet.
Bizim toplumumuzda işitme kaybını, işitme, işitme kaybından dolayı işitme cihazı kullananlar saçlarını kapatırlar, kapatma eğilimindedirler.
Evet. Özellikle çocuklar mesela bu konuda rahatsız olabilirler.
Çocuklarda. Tabii ama mesela yurt dışında e, renkli işitme cihazları takarak sanki bir küpe gibi, sanki bir bir aksesuar gibi işitme cihazını kullandırıyor aileler. Ve çocuklar o işitme cihazından e, keyif alarak kullanıyorlar ve kendi vücutlarının bir parçası gibi düşünüyorlar. Ve sabah kalkar kalkmaz işitme cihazlarını takmak istiyorlar. Çünkü işitme kaybı yoksunluğunun ortaya çıkarttığı problem bu kozmetik kaygıdan çok daha yüksek.
Hı hı.
Yani dışarıdan işitme kayıplı birisini ben çok rahat anlayabilirim.
Hı hı.
O nedenle bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Bir de artık kozm yani işitme cihazların boyutları çok küçüldü. Çok şık, güzel işitme cihazları var ve rahatlıkla ergonomik olarak kullanma imkanına sahip insanlarımız artık.
Değil mi? Ee, kısa bir reklam arasını verelim. Sonra yine buradayız.
Lost Gece Görüş Gözlüklerinin sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam edecek. Gözlüklerinin sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam ediyor.
Evet, devam ediyoruz. Kulak çınlaması ve e, işitme kaybı arasında ne gibi bir ilişki vardır hocam?
Evet, yüzde yüz bir ilişki var. Aslında çınlama, kulakta duymuş olduğumuz, dışarıdan duyulmayan ama kişilerin duymuş olduğu sesler kişinin yaşam kalitesini çok olumsuz yönde etkiliyor. İnsanların bir kısmı artık dayanamaz hale geliyorlar. Bir kısmı intiharın eşiğine gelebiliyor.
Şimdi bir sürü neden var. Alt alta sıraladığımız zaman seksen tane neden söyleyebiliriz çınlamayla alakalı. Fakat en önemli neden işitme kaybı. İşitme kaybı ortaya çıktıktan sonra işitme uyaranları beyine gitmediği için beynimiz bir cevap ortaya çıkartıyor ve biz buna çınlama adı veriyoruz. Zamanında ve erken müdahaleyle, iyi bir işitme cihazı uygulamasıyla beynimiz o sesleri duymaya devam ettiği takdirde çınlamanın büyük oranda ortadan kalkma imkanı var. Aynı zamanda geç müdahale edildiğinde de işitme cihazıyla çevresel sesleri kişi duyup e, beyne ses ulaştığı için o çınlamanın da baskılanma ihtimali var. Her halükarda işitme cihazı kullanarak bizler e, çınlamanın önüne geçebilme imkanına sahibiz. Çınlamanın ortaya çıkarttığı problemleri ortadan kaldırma imkanına sahibiz. Fakat şimdi işitme cihazı uygulaması klinik bir uygulamadır. Son derece önemli bir uygulamadır. İşitme merkezlerinde işitme cihazı uygulamasının bir takım prosedürleri vardır. Ve bunu e, odyologlar yaparlar.
Hocam o prosedürleri bir sonraki programda birlikte tekrar inşallah en yakın zamanda sizi burada ağırlamak isteriz.
Peki.
Süremiz bu kadar, gönül isterdi ki daha fazla olsun. Haftaya yine saat on birde burada sizi bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.